Yanımızda konuğumuz var. Beyaz T V'nin İbo Show'un yayınlandığı Beyaz T V'nin İstanbul temsilcisi Sayın Sedat Yazıcıoğlu yayın konuğumuz. Kendisine, kendisi de olayın e, olayla ilgili taze bilgilere sahip, sanatçının durumunu kendisine soracağız. Efendim öncelikle geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz.
E, sizin kanalınızda yayınlanan.
Tüm sevenlerine, yakınlarına, sanatseverlere geçmiş olsun diyoruz. Evet, bugün bizim kanalımızdaydı. Beyaz T V'de program vardı. İbo Show vardı. Ee, sanıyorum on iki yirmi kala gibi program bitti. İşte bir on dakika sonra da işte sizin de söylediğiniz gibi e, yayını yapıldı. Efendi Center'dan çıktı. O on dakika sonra on ikiye on kala. Ve hemen işte o Efendi Center'ı döndükten sonra az ileride köşede herhalde saldırı olmuş. İşte bizim arkadaşlar işitmişler, yayındaki arkadaşlar bir altı el silah sesi işitmişler. Ondan sonra sizin de söylediğiniz gibi önce kendi arabasıyla e, bu önce Fulya Şişli Hastanesi, oradan da işte buraya Acıbadem'e getiriyorlar.
Evet.
İşte halen devam ediyor.
Durum nasıl? Durumun ağır olduğu söyleniyor. İlk önce ameliyatın kısa sürmesinden dolayı acaba hayati tehlikesi yok mu diye bir...
Vallahi yardımcısı Buket Hanım da yaralanmış sanıyorum.
Evet, bu arada o bilgiyi de aktarmış olalım.
Ee,
Asistanı Buket e, Çakıcı da yaralananlar arasında. E, bu bilgiyi de vermiş olurum yayınımızda. Buyurun efendim.
yani benim öğrenebildiğim en son bilgi, işte ben şimdi içeriden çıktım. E, doktorlardan öğrenebildiğim en son bilgi, ameliyatı devam ediyor. Bir ilk ameliyat olmuş, ikinci ameliyata alındı. Doktorların söylediği ikinci ameliyatın, şimdi devam eden ameliyatın bir üç saat süreceği. En son bilgi bu, üç saat sürecek, yani ancak sabaha doğru filan şekillenecek. Ama tabii durumu herhalde ağır sanıyorum.
Evet, siz yakınlarıyla irtibatta olabiliyorsunuz. Menajeriyle konuştunuz öyle zannediyorum.
Ya menajeri, menajeri falan yanındaymış, evet menajeri falan yanında ama tabii şu anda hepsi çok kötü durumdalar.
Kendisi yanındaydı muhtemelen saldırı olduğu sırada.
Yani konuşmak falan şu anda bir şey sormak mümkün de değil. Çok doğru da değil. Şu anda çok acılılar tabii. Ondan sonra çok kederliler. Hep beraber bekleyeceğiz yani, yapacak.
Programdan çıktığı esnada yanında kimler vardı, aracında kimler varmış? Bu bilgilere ulaşabildiniz mi siz?
Vallahi işte menajeri varmış. Ondan sonra işte bu yaralanan Buket Hanım varmış. Ondan sonra menajeri varmış. İsmini tam bilemiyorum ama yani işte bir iki Şahin Bey menajeri işte, evet Şahin Bey varmış.
Hı, menajeri için.
İşte Şahin Bey içeride gördüm. Tabii çok üzüntülü, iyi değil, durumu da iyi değil. İşte bütün yakınları, sevenleri, herkes burada şu anda.
Size söyleyebildi mi durumu kötü diye?
Yok, söylemedi ama yani
Yani nasıl bir izlenim aldınız kendisinden? En azından bu belli olur.
benim aldığım, benim aldığım yani sıkıntılı. Sıkıntılı bir durum. Yani dua etmekten başka yapacak bir şey yok ama
Şu sıralarda hastanede yanında kimler var?
hastanede bütün sanatçı yakınları, dostları, sevenleri, hayranları, herkes içeride ama çok büyük yoğun izdiham var burada. İçeri ancak sanatçı dostlarını, bir de yakınları falan geldi sanıyorum. Derya'nın falan eski eşi falan buradalar sanıyorum. Yakınları falan burada.
Ama yani herhalde çok iyi değil gibi durum öyle.
Doktorlarla görüşebildiniz mi siz?
Yani işte ben en son gördüğüm doktorunu e, içeride bir doktor açıklama yaptı. O daha yayınlanmadı. Sabaha doğru bir açıklama yapacak, resmi açıklama yapacaklar. Ama işte şimdi ikinci ameliyatı bir üç saat sürecek sanıyorum. üç saat süreceğini söylediler. İkinci ameliyatı yeni aldılar.
Ağır bir ameliyat oldu. Kesin, kesin.
Yani herhalde ağır bir ameliyat. Şimdi üç, üç, üç saat süreceğine göre ağır bir ameliyat. İşte daha yoğun bakımda falan değil, ameliyatta halen.
Ameliyatta.
Evet.
Peki e, ameliyatın neticesiyle alakalı, yani kurtulma ümidiyle alakalı bir şey söyleyebildi mi doktor bey?
Yok yok yok. Kimse hiçbir şey söylemiyor. Hiçbir şey söylemiyor kimse.
Doktordan böyle bir izin.
Ya o tabii altı kurşun yani bayağı, yani birisi başını kimi içeride sıyırdı diyor, kimi kafaya saplandı diyor kurşun. Tam net bir şey de yok yani şu anda. Ee, içeriden kimse çıkmış değil, doktorlardan daha kimse çıkmış değil. Sanıyorum herhalde işte saat dört beş gibi falan bir açıklama olacak.
E, polisten bir bilgi alabildiniz mi?
Yok yok yok, hayır. Hayır.
Kaçan saldırganlarla alakalı henüz net bir bilgi yok.
Onları sabaha doğru.
Siz olay gerçekleştiği sırada e, kanalda mıydınız?
Kanaldaydım ben, evet. Kanaldaydım. İşte öğrendik. Buraya geldik ama tabii burada herkes çok acılı. Yani daha fazla bir detaylı bilgi de almak mümkün değil. Ama insanlar tabii çok kederli. Yani durumu tabii ağır yani.
Ağır. Yani hayati tehlikesi söz konusu, bunu aktarmış olun.
Evet. Var tabii. Tabii tabii tabii.
Peki.
Var.
Peki, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.